Merhabalar, ben fizyoterapist Duygu Öztürk. Bugün sizlere gelişim geriliğinden bahsedeceğim. Öncelikle gelişim doğum öncesinden başlayarak fiziksel, bilişsel, sosyal ve duygusal özellikler bakımından düzenli değişimi ifade etmektedir. Gelişimi etkileyen faktörler ise kalıtım, yani kişinin anne babasından genler yolu ile aldığı özelliklerdir. Ya da çevre, doğumdan başlayarak bireye etki eden tüm dış uyarıcılardır. Peki gelişim geriliği nedir? Çocuğun yaşına uygun motor, bilişsel, sosyal veya dil becerilerini kazanamaması durumudur. Erken teşhis ve müdahale çocuğun gelişimini desteklemek için kritik öneme sahiptir. Gelişim geriliği belirtileri çocuğun yaşına ve hangi alanlarda gecikme yaşadığına bağlı olarak değişebilir. Bu alanlardan biri olan motor gelişim geriliği belirtileri başı kontrol etmede zorluk, desteksiz oturamama, emeklemede veya yürümede gecikme, kas zayıflığı veya sertliği, denge ve koordinasyon problemleri, ince motor becerileri de gecikmedir. Eğer siz de çocuğunuzda gelişim geriliğinden şüpheleniyorsanız kurumumuza başvurabilirsiniz.